Merhaba arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi kol kısmını tamamladık. Kol kısmının dikişini de tamamladık. Bakın diktiğim yer şurası. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şuradaki alan. Şimdi artık ne yapacağız? Kol kısmının altını tamamlayacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi şu. Ön bedenden geliyoruz. Biliyorsunuz arka beden. Şurada hani iki topladığımız, öncesinde bir tane arttırdığımız alan vardı biliyorsunuz. Burada bir tane ters ilmeğimiz var. Ters ilmeğimizin hemen yanında bir tane düz ilmeğimiz ve ilmek attığımız alan var. Şimdi şu arka bedene de baktığımız zaman hemen şöyle bakın, ters ilmeğim, düz ilmeğim, arttırma alanım 1 diyorum ona, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrardan bir tane düz ilmeğim, ters ilmeğim, bir tane düz ilmek olarak ayırdığım alan ve tekrardan arttırma ilmeğim olarak sayacağım alan olacak. Şimdi şuradaki sol şişimdeki son ilmeği bu tarafa ekleyeceğim ve böylelikle ne yapmış olacağım? Bakın şuradaki alanda tersten öreceğim için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ilmeğe ihtiyacım var. Hemen bakıyorum. Bakın düz ilmeğimden sonraki alandaki ajur arttırmasından sonraki alanım 1, 2, 3, 4. Buradaki ilmekle beraber 5. Demek ki bana 4 tane ilmek gerekiyor. Bu 4 ilmeği hemen şöyle ön yüzde şişimi takıyorum ve ipimi alıyorum. Şöyle hafif uzun bırakacağım bilerek. Şöyle bir ilmek çıkarttım. Tekrar 2 ilmeğin arasına girip ikinci ilmeğimi çıkartıyorum. Üçüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Bu arada arkadaki ilmeği de yürütüyorum. Şöyle ikisini bir, arkadaki ilmek geldi. Tekrardan ikisinin arasına geçip bir ilmek daha çıkartıyorum ki ilmeklerim tamamlansın. Şimdi tekrardan kontrol edeceğim. Şimdi şuradaki ilmeğim 1. Şuradaki düz ilmekten sonraki 2, 3, 4, 5, 6, 7, hatta 8, 9 oldu.
Şuradaki ilmeklerimi de tekrardan sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye tamamlamam gerekiyordu. Hemen şuradan 2 ilmeğimi çıkarttım şöyle. Evet. Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ilmeğim. Şimdi tekrardan arka yüze geçiyorum. Çünkü artık arttırma alanımı bitirdim. Arka yüzdeki ilmeklerimi zaten biliyorsunuz hepsi gelişine göre örülüyordu. Ne yapıyorum? Bütün ilmeklerimi gelişine göre öreceğim. Şuradaki uzun ilmeklerimi de bırakıyorum ve gelişine örüyorum ilmeklerimi. Düz ilmeğim var. Devamında bir tane ters ilmeğim. Ajur ilmeğim de ters ilmeğim olarak devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi gelişine göre örüyorum ki diğer kol kanadına geçeceğim. Şimdi diğer kol kanadına geçerken sonradan kolu örmek isteyen arkadaşlar olabilir. O yüzden ne yapıyorum? Oradaki ilmekleri beklemeye alacağım. Herhangi bir ayraç yardımıyla ya da iğnenizin üstüne geçirdiğiniz farklı renkteki bir ip yardımıyla beklemeye alabilirsiniz. Şimdi şu arka kısmı hemen örelim sizlerle beraber. Ve daha sonradan ne yapalım? Diğer ön kanadın arka bedenin birleşimini göstereyim sizlere ben. Şöyle. Bundan sonraki alanda zaten diğer kolu anlatmıştım. Aynı o şekilde çalışacaksınız. Şu şekilde. Bütün alt beden de birleştiği için artık arttırma ya da eksiltme yapmayacağız. İstediğiniz uzunluğa kadar bütün ilmekleri aynı şekilde muhafaza ederekten örgünüzü istediğiniz uzunluğa gelene kadar öreceksiniz. Kol kısmında sizlere göstermiş olduğum lastik çalışmasının aynısını yapıp sonlandırmayı da yapıp hırkamızı bitireceğiz aslında. Şöyle, yani neredeyse son video oldu diyebilirim sizlere. Bu sadece ön kısımdaki takılan arkadaşlar için göstereceğim birkaç tane alan var. Onları göstereceğim. Ve videoyu böylelikle bu modeli sonlandırmış olacağız. Çünkü artık model tamamen kuruldu ve tekrarın üstünde. Şöyle ilmekleri dediğim gibi gelişini örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi.
Arka beden neredeyse bitmiş durumda. Tekrardan düz ilmeğe geldiğim alandayım. <clears throat> Şuradaki kol kısmında. Şimdi kol kısmında ne yaptık biz? Şuradaki alanın bir tane ilmeğini arka beden için ayırmıştık. Bir tanesini ön beden için ayırmıştık. Ön tarafta ne yaptık? Aynı işlemi ön tarafta da yaptık. Bir tanesini ön bedene, bir tanesini arka bedene. Şuradaki ilmekler, hani iki tane ilmeğimiz vardı ya, o ilmeklerden bir tanesi beden için, bir tanesi kol kısmı için ayıracağız tekrardan. Gene yapacağımız işlem aynı olacak. Şimdi zaten neredeyse sıramız bitti. Şuradaki gizli arttırmamızı da hemen yapalım. Şöyle kontrol edelim. Evet. Şimdi şuradaki son ilmeğimden sonraki bu taraftaki ilmeklerim benim kol kısmı için. Kol kısmı için de şöyle bir ayraçtan yardım alabilirsiniz. Ya da dediğim gibi herhangi bir ipten yardım alabilirsiniz. Bütün ilmeklerimi ne yapacağım? Taşıyacağım bu tarafa. Hiçbir işlem yapmadan en son örgüm bittikten sonra örüp kolları da o şekilde geçebilirim. Ya da bir evvelki videoda yaptığımız gibi önce kolları örüp daha sonrasında ne yapabilirsiniz? Beden kısmına geçebilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Şimdi diğer kol altı kısmını da göstermek istiyorum ki bu videoda hani düzgünce geçelim. Hatta bir sonraki videoya da erteleyebilirim hemen onu. Bunun arkasından paylaşacağım videoya. Direkt kol altıyla ön bedeni çalıştırıp o şekilde sonlandırabiliriz. Şöyle özellikle videoları kesmek istemiyorum ki sizler de benim editlemeyle falan uğraştığım alanda beklediniz zaten. O yüzden biraz acele ediyorum. Bundan sonraki projelerimde uzun soluklu olanlarda öncesinde çekip daha sonrasında sizlere yayınlayacağım ki herhangi küçük aksilikler olduğu zaman, mesela ben videoya giremediğim zaman en azından sizi de bekletmemiş olayım diye düşünüyorum. Şuradaki ilmeklerim evet kaçmasın. Şimdi neredeyse kol kısmını bitirdim. Hemen bakıyorum. Evet, bir tanesini oraya, bir tanesini buraya. Bu türlü ayraçlar şöyle hemen sağını ve solunu ayarlayalım ki kol kısmı için. Hatta küçükleri de var bunların. Bakın şu şekilde hemen ne yapabiliyoruz? Bu şekilde örgümüze devam edebiliyoruz. Şu şekilde bakın. Bunlar ne işe yarıyor diyen arkadaşlar için de en azından ön bilgi olmuş olur. Şimdi tekrardan ön kısımdan bakıyoruz ki ne türlü bir çalışma yapacağız. Onu da hemen bir sonraki videoya aktarıyorum. Bundan sonra hemen izleyebilirsiniz.